And on and on we'll go.
Merhabalar. Yeni bir projeyle yeniden karşınızdayım. Ben iç mimar Emre Urasoğlu. Şu anda görmüş olduğunuz projemiz bir cafe, aynı zamanda nargile cafe projesi. Şu anda kafede yaklaşık olarak bir aylık bir süreci geride bıraktık ama hala inşaat modunda olduğumuz için, yani altyapı tamamlandığı için buradan başlamanın daha uygun olacağını düşündüm. Videolarımızı izleyen pek çok insandan aldığımız geri dönüş, öğrenci arkadaşlarımızın cafe, restoran, ev ya da ona benzer herhangi bir konuda tadilat yapmak isteyen arkadaşlarımızın bizden aldığı briefingle yollarına başladıkları ve çok memnun oldukları yönündeydi. Biz de bu yönü biraz daha geliştirmek istedik ve size neler yapıyoruz bunu anlatmak istedik. Bu buradaki projemizde toplam kullanılabilir alan 255 metrekarelik bir alan. İç alanı gördüğünüz gibi cafe alanı kullanılabilir, oldukça kullanılabilir. Dikdörtgen yapıda bir alan olarak binanın altında yer alıyor. Kafemizin iç alanı 120 metrekare. 120 metrekarelik alanda biz projeye nasıl başlıyoruz onu anlatayım. Firma sahiplerimize görüştük. 3 boyutlu projelerini hazırladık. 3 boyutlu projeler onların beğenisine sunuldu. Projelendirme süreci tamamlandı. Tamamlandıktan sonra uygulamaya geçildi. Uygulamada öncelikle duvarlarımızı, yani WC bölümünde hiçbir şey yoktu. Bu duvarlarımız örüldü. Duvar örüldükten sonra kaba sıvalarını yaptık. Elektrik tesisatları ve su tesisatları çekildi. Bütün altyapı tesisatları tamamladıktan sonra, bakın gördüğünüz gibi bunlar tesisatlar. Tesisatlar tamamladıktan sonra geri kalan işlere, yani ince yapıya başladık. Seramiklerimiz bugün itibariyle tamamlandı. Asma tavan işlerimiz tamamlanmıştı. Şurada gördüğünüz boru ve ona benzer çıkıntılar tavan kotumuzun çok düşük olmasından dolayı alçıpan asma tavanımızı yukarıda bırakmamız gerekiyordu. Buradaki borulara tasarımda bir ağaç deseni ekledim. Tasarımda burada olması gerekmiyordu ama bu boruyu gizleme amaçlı düşüncemi buraya aktardım. Şimdi burada hizmet verilecek insanların %80'i öğrenciler. Beyaz evlerde bulunuyor ve beyaz evlerde öğrencilerin çok yoğun olduğu bir semt açıkçası. Üç tarafı gördüğünüz gibi açık bir proje. Projenin etrafında toplam 195 metrekarelik açık bir alan bulunuyor. Ve bu 195 metrekarelik açık alanda zeminde dek döşeme ile birlikte kullanılabilir alan olarak kafemize ekleniyor. Kafenin içerisinde zeminde Kütahya'nın seramiğini tercih ettik.
Kütahya Seramiğin Atlantis Antrasit seramiğin adı. Burada gördüğünüz alanda projeyi hazırlarken bar alanının bu alan olması gerektiğine karar verdik ve bu alanda bütün altyapı tesisatlarımızı, panomuzu burada topladık. Yani burada gördüğünüz elektrik kablolarım, zayıf akımlar, aydınlatma kabloları, bütün linyeleri buraya topladık. Bu linyelerin toplandıktan sonra üzerlerine nerelere ait olduklarını yazdık. Proje üzerinde tavanı açık haliyle çektik. Burada gördüğünüz üst kattan gelen pimaş borular, yani pis su tesisatı boruları gizleyemediğimiz için tasarımı buna uydurmaya çalıştık. Genelde maalesef Adana'da ve bütün çevre illerde yaptığım projelerde tavan kotunun düşük olan yerlerde bu tarz pimaş borular görüyoruz. Bu pimaş boruların olduğu yerlerdeki sıkıntımız bunları nasıl gizleyeceğiz oluyor. Tavanda gizleyemiyorsak bu tarz düşük tavan yapıp bunlara tasarımsal bir öğe gibi yaklaşmak gerekiyor. Şimdi bu gördüğünüz arka planda şu gördüğünüz bütün prizler, bakın buralar kapanmış şu anda. Bu prizlerin tamamından elektrik tesisatlarımız geçiyor. Aynı zamanda alt tesisatlar, yani pano ile birleşecek olan elektrik tesisatı ve zayıf akım tesisatları öndeki sunum satış bankosunda rahat çıkabilmesi, ortalıkta kablo görünmemesi için biz bunları sıvı altı, yani yeraltı tesisat. Burada gördüğünüz gibi yeraltı tesisat olarak döşüyoruz. Şunlar da kahve makinalarımız, işte blenderımız ve ona benzer buz makinesi gibi makinaların bağlantıları için gerekli pis su ve temiz su tesisatları. Bunların tamamını projede gerekli yerlere konumluyor ve kullanılabilir vaziyete getiriyor, kör alıyoruz. Projemizde WC ve mutfak koridorunun içerisinde bulunuyoruz şu anda. Normalde projemize başladığımızda böyle bir ortam yoktu. Yani biz burayı projelendirerek bu halde ördük. Tuvalet koridorlarımızda erkek tuvalet, erkekler tuvaleti ve kadınlar tuvaleti olarak. Şimdi burası dediğimiz gibi tuvalet koridoru. Aydınlatma linyelerimiz de bakın burada hepsi. Hepsinin yerleri hazır. Projede gördüğünüz her şeyi, tasarımda gördüğünüz her şeyi birebir olduğu yere uygulamak zorundayız ki bir mimardan alınan projeyi müşteri aynısını elde ettim, ne çizdiyse bana aynısını teslim etti diyebilsin. Projeyi hazırlarken yaptığımız şey mekanın sadece içini değil aynı zamanda dışını da programlamak. Yani biz projemizi hazırlarken mekanı bir bütün olarak düşünüyoruz. Bu projede de dış mekanda gördüğünüz gibi 195 metrekarelik alanda yapmayı planladığımız bahçe alanımız şu yol kotundan başlayıp buradaki diğer binayla kesiştiğimiz kottan itibaren devam ediyor ve arka tarafa doğru dönüyor. Şimdi binamızın var olan kısmında yer alan, şurada gördüğünüz binanın cephesiyle alakalı duvarı yalıtım harçları yapıldı ve buradaki moloz düzenlemesini, yani daha önce apartmandan kalan moloz düzenlemesini kepçeyle düzelttik. Şimdi bu düzeltme işlemi bugün tamamlandı. Şimdi biz burayı 2-3 gün kadar sulayacağız ve bu toprağın tamamen çökmesini ve zemine iyice sıkışmasını sağlayacağız. Bu işlemden sonra bu yüzeydeki yalıtım işlemlerimizi tamamlayacağız ve tamamladıktan sonra buraya gerekli olan betonumuzu yan cephede sola doğru, ön cephede öne doğru, arka cephede de arkaya doğru, yani akıntıyı vererek Dip kısımdan toplayacak şekilde beton dökme işlemi yapılacak. Burada dek mi yaparız veya ahşap görünümlü bir seramik mi uygularız şu an için bilemiyorum. Bir nevi firma sahiplerinin tercihi, ona bakacağız. Genel olarak işlem bittiğinde kafenin bittiği kısımlara giyotin pencereler, üst kısmına da otomatik pergole sistemi gelecek. Binanın yapısından dolayı, şurada gördüğünüz girintili çıkıntılı yapısından dolayı biz bazı yerlere sabit çatılar uygulayacağız. Sabit çatılar binanın girintilerini kapatacak ve bizim otomatik pergolemizin düz bir hattan geçmesini sağlayacak. Burada gördüğünüz şu duvarlar, buradaki prizler, aydınlatmalar, internet hatları, kiosk bağlantıları, bunların tamamı, kamera bağlantıları, yani şu dışarıdan çıkan kabloların tamamı benim çizdiğim proje sonrası gerekli elektrik tesisat projesiyle eşleştirildi. Su tesisatı yani mekanik tesisat projesiyle eşleştirildi ve gerekli birimler tarafından ortaya çıkarıldı. Şu anda an itibariyle yani yaklaşık 20-25 gün kadar, yani sokağa çıkma yasaklarından dolayı da burası tabii biraz uzadı. An itibariyle projenin ilerlediği süreç, elektrik tesisat işlemleri, altyapı tesisat işlemleri tamamen bitti. Zayıf akım tesisat işlerimiz bitti. Bütün seramik işlemlerimiz bitti. Duvar örme işlemlerimiz bitti. Havalandırma tesisatı altyapısı işlemlerimizin tamamı bitti. Ağır yük dediğimiz ana panoyla bağlantı kuracak ana hattımızın işlemleri bitti. Ve bütün dış alanı tesviye işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi bu 20-25 gün kadar bir süreçte yapılan bir işlem. Normalde bizim burayı tadilatı bitirme süremiz kafamızdan belirlediğimiz, yani projenin teslim süreci ortalama 2 ay gibi gördük. 2 aylık bir süreçte bu projeyi pırıl pırıl bir cafe olarak inşallah firma sahiplerine teslim edeceğiz. Evet efendim, kafemizi gezdik. Şimdi ofisteyiz. Kafemizin projesi aslında tamamlandı. Tüm detaylar tamamen işlendi. Her şeyi hallettik, bitirdik. 2,5 aylık bir süreçte kafeyi teslim ettik. Şimdi bu izlediğiniz videonun hemen sonunda bir hafta sonra önümüzdeki hafta Cuma gününe videomuzu, yani bu serinin yeni videosunu izleyeceksiniz. Sizler için stok videolar çektim demiştim. Çok güzel videolar var. Bir dubleks bir yayla evine başlıyoruz ve sıfırdan, temelden başlıyoruz. Yayla evini kendimiz için yapıyoruz. Bunun da videolarını çekiyorum. Sonra yeni bir villa projesine başlayacağız. Triplex bir villa projesi. Villa projesini yine A'dan Z'ye sizlerle paylaşacağım. Her şeyle anlatacağım. Bu süreçte yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel yorumlar alıyorum. Belki karavanı bıraktık, belki karavanla maceralar paylaşamıyoruz ama çok daha güzel videolar geliyor. Sonraki haftalarda bir atölye ve mağaza vlogu gelecek. Ali ile birlikte gezeceğiz her yeri. Tek tek anlatacağız, her şeye bakacağız. Atölyemizde neler yapıyoruz, neler işliyoruz bunları da göreceğiz. Önümüzdeki hafta yeni videoda inşallah Kafenin bütün detaylarını sizlerle paylaşmış olacağım. Bu süreçte sizlerden ricam, lütfen eğer bu videoları beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız bana destek olma adına kanalıma abone olun, bildirimlerinizi açın, mesajlarınızla, yorumlarınızla beni destekleyin. Şimdiden bütün destek ve yorumlar için sonsuz teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.